Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. GEDZA hissemizle beraberiz. Ee, ufak bir hatırlatma yaparak videomuza başlayalım. Bu videoda yer alan fikirler, görüşler, yorumlar ve gördüğünüz herhangi bir görüntü yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Onu söylemeden geçemeyeceğim. GEDZA hissemizle tekrardan beraberiz. Şimdi GEDZA genel manada yorumlamak gerekirse şöyle biraz da geriden bakalım. Yükseliş trendinde diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Şimdi bu Gedza'nın ufaktan geri çekilmelerinin sebebine bir bakalım. Ee, Gedza'nın ufaktan geri çekilmesi sebebi aslında belli. Şurada sell sinyali var, sat sinyali var. Şurada da kırmızı ile desteklenmiş bir daire var. Şimdi eğer bu sell sinyali, yani satış sinyalinin biraz daha geri, yani satmanın gerçekten gerçekleşebilmesi için şu seviyelerin aşağısına inmemesi lazım. En azından kırk sekiz nokta on dört. Eğer şu seviyenin de aşağısına inerse, kırk yedi kırk seviyesinin aşağısına inerse biraz daha olumsuz bir senaryoyla karşılaşabiliriz arkadaşlar. Yani hem yatay hem olumsuz senaryo diyebiliriz. Benim görüşüm bu şekilde ama eğer şu kırk dokuz on seviyeleri, yani elli seviyelerini geçerse e, yükseliş trendine devam edeceğini düşünüyorum ve yeşil dairelerde de yakışacağını ben düşünüyorum şahsen. Gediz Investing'deki teknik kısmına bakalım hemen. Gediz'in aylık kısmından bakalım. Özet olarak güçlü al vermesi güzel. Herhangi bir olumsuzluk var mı? Sat sinyali var sadece burada. Burada da sat sinyali var. Ama genel manada alın on beş üzeri, yani yirmi olması bizim için gayet iyi. üç tarafta da güçlü al vermesi gayet güzel bir senaryo. Gedza'nın özet raporuna bakalım. Özet gelir tablosunda sadece esas faaliyet karında bir yüzde üçlük biraz alış var arkadaşlar. Genel manada şunlarda da bir artış var. Satışlar, brüt kar, FAVÖK, net dönem karı artış göstermiş. Net borcumuz yüzde seksen altı oranında kapatılmış. Öz kaynaklarda artış görüyoruz. Dönem varlıklar ve duran varlıklarda da artış görüyoruz. Yani Gedza'nın özet raporuna bakarsak gayet olumlu bir tablo vermiş bize. Fiyat anlamında da e, bunu e, şuradan itibaren, hani en azından bir aylık bakarsak eğer, e, daha gerisi de var. E, üç aylık, dört aylık da var. E, hafiften hafiften yükselmelerine devam ediyor. E, özet bilançosu da güzel gelmiş. E, aslında her şey olumlu. Sadece şu geri çekilme biraz e, düzeltme midir artık, satış mıdır diyeyim. Onu ben pek bilemeyeceğim. Ama dediğim gibi anlamlanması için şu seviyelere dikkat edin derim. E, şimdilik uyarılarım bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız beni e, en kısa siz haberdar olursunuz arkadaşlar benden. E, şimdilik hoşça kalın. İyi günler.